Takunyalı bir Molière'imiz olsa. Bilmem gerçekten söylemiş midir yoksa tevatür müdür, İsmet İnönü'ye atfedilen bir söz vardır. Demiş ki eski milli şefimiz, Cumhuriyet tarihinde doğru dürüst bir adam yetiştirdik, o da Takunyalı çıktı. İnönü bunu merhum Erbakan Hoca için söylemiş. Şimdi şu dünyanın ve insanların hallerine bakınca benim de buna benzer bir cümle kurasım var. Cumhuriyet tarihinde şöyle adam gibi hicvedecek bir Molière yetiştirdik, o da seküler çıktı. Kimin için mi söylüyorum bunu? Elbette Aziz Nesin için. Bu komik, dramatik ve çoğunun da trajik olduğu halleri anlatmaya hangi memleketten ya da kimden mi başlayalım? Doğal olarak Boss'tan, yani büyük patrondan. Amerika özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kapitalist dünyanın lideridir. Sağcı, dindar ve kapitalisttir. Komünist ve Leninist Rusya'ya, komünist ve Maoist Çin'e ve bunların her çeşidine karşıdır. bin dokuz yüz yetmişlerde Türkiye'deki sağ-sol hareketlerinde S S C B yani şimdiki Rusya solcuları Amerika'da sağcıları destekleyip gençlerimizi birbirine kırdırdılar. Bu kanlı olayların mimarı olan Amerika, bizim çocuklar dediği askerlere bin dokuz yüz seksende darbe yaptırıp bir sağdan bir soldan gencecik çocukları idam ettirdi ve ardından üniversitelerdeki komünist Kürt gençleri örgütleyerek Kürdistan İşçi Partisi'ni kurdurdu. Ve Türkiye'de seksen yıl boyunca yine kendi teşvikleri, inkar, baskı ve zulümleriyle canından bezdirdiği acılı Kürt halkının içinden devşirdiği pırlanta gibi Anadolu çocuklarını P K K etrafında toplayarak eğitip, dönüştürüp, silahlandırıp dünyanın en azılı Marksist örgütünü oluşturdu. Yani sağcı Hristiyan, dinine sıkı sıkıya bağlı ve kapitalist Amerika Marksist bir örgüt kurdu. Bu Marksistler P K K'sı, P Y D'si, H D P'si, K C K'sı, Y P G'si ile cümbür cemaat sağcı Amerika'ya ram oldular, peşinden kuzu kuzu meyliyorlar. Şimdi bu duruma bakıp da bize kahkahalar attıracak bir Molière veya bir Aziz Nesin gerekmez mi? Daha beteri de var. Kuruluşu, ilkeleri, uygulamaları, iddialarıyla neredeyse bir asırdan beri ortanın solunda olan, teşkilatları, vekilleri Türkiye'ye Amerika'nın faşist ve katil olduğunu belleten sanatçıları, teorisyenleri, bürokratları ve dün sokaklarda devrimci marşlar söylemekten hançeresi yırtılan yazarları, çizerleri, gazetecileri, televizyoncularıyla C H P'liler ve onun gençlik yıllarında azılı solcu devrimci olan Alevi meşrepli başkanı Kılıçdaroğlu yanına sıkı ülkücü arkadaşların Asenam diyerek peşinden koştukları milliyetçi Akşener'i de alarak Amerika'nın başkanı Joe Biden'ın direktif ve destekleriyle iktidara gelmek için ölümüne mücadele veriyorlar. Şimdi bu duruma göre bir piyes yazıp bize kahkahalar attıracak bir Molière gerekmez mi? Daha beteri de var.
Birileri Sivas'ta otuz üç solcu yazar, şair ve edebiyatçının kaldığı oteli hunharca kundaklayıp boğulmalarına sebep oldular. İktidarda solcu S H P ve onun lideri Erdal İnönü vardı. Başbakan yardımcısıydı. Olay mahallinde toplanan kalabalıktan ön tarafta olan masumları gelişigüzel alıp içeri tıktılar. Sosyalist ve solcu maktullerin gerçek katillerini bulma konusunda yine sosyalist ve solcu olan İnönü kılını bile kıpırdatmadı. bin dokuz yüz doksan üç yılının Temmuz ayında meydana gelen bu meşhum olayların ardından mevcut Sivas Belediye Başkanı Mütedeyyin Temel Karamollaoğlu, solcular tarafından her türlü çirkin hakaret ve saldırıya uğradı, akıl almaz aşağılama ve suçlamalar yaparak bu katliam tezgahını onun kurduğunu ileri sürdüler. Sakallı olan Temel Bey'in sakalının kutsiyetiyle alay ettiler, inancına, itikadına ve hatta ailesine bile çok iğrenç iftiralar atarak onun dumandan ölen otuz üç kişinin katili olduğunu iddia ettiler. Ve katillikle suçlanan bu Temel Bey ortada hiçbir ölümcül sebep yokken kalkıp tıpış tıpış kendisini katillikle suçlayanların yanına gitti. Şimdi bu celladına sımsıkı aşık olma durumunu hicvedecek bir Aziz Nesin gerekmez mi? Dahası da var. üç beş kendi halinde adam var, onları pek kimse tanımıyor, fazla bir yetenekleri de yok. Üniversitelerde kendi hallerinde çalışıp evlerini, çoluk çocuğunu geçindiriyorlar. Siz bu adamların ellerinden tutup kimini bakan, kimini başbakan, kimini başbakan yardımcısı, kimini de cumhurbaşkanı yapıyorsunuz. Tabii böyle olunca adamları Türkiye ve dünya tanıyor. Adamların alkışları, korumaları, resmi plakalı arabaları, hizmetçileri ve güçleri oluyor. Sonra bu adamların azıcık nefsine dokunuluyor ve bir anda değişip köpürüyorlar. Kimse bize dokunamaz, biz güçlüyüz, zenginiz, yüksek makam ve mevkilerimiz var, bizi alkışlayan milyonlar var diyorlar ve gücü, kudreti, makamı, alkışı kendilerinden vehmederek parti kurup meydana çıkıyorlar. Bir de bakıyorlar ki aa kimse yüzümüze bakmıyor, o şaşalı hayat, alkışlar, makamlar falan da yok. Bu panik havasıyla kimi partilerini kapatarak, kimi küçücük partileriyle birlikte elbiselerini, davalarını, sırlarını, iddialarını bir tarafa fırlatıp atıyorlar, renksiz, kimliksiz ve iddiasız kalıyorlar. Sonrasında hemen bir araya gelip eski yüksek standartlı hayata kavuşmanın hayaliyle kendilerini daha önce gelmiş geçmiş en yeteneksiz bakan olmakla, yobazlıkla, faşistlikle, gericilikle, katillikle, hırsızlıkla suçlayan solcuların şemsiyesinin altına sığınıyorlar. Bir de bakıyoruz ki C H P'nin yan yana dizilmiş altı okunu andıran fotoğrafta solcu Kılıçdaroğlu, İslamcı Karamollaoğlu, stratejik sağcı Davutoğlu, ülkücü Akşener, ırkçı Marksist Demirtaş ve liberal Babacan var. Şimdi bu ibretlik fotoğrafa bakarak birkaç perdelik komedi yazıp bize kahkaha attıracak takunyalı bir Molière'e veya bir Aziz Nesin'e gerek yok mu? Ferman Karaçam.